Size. Adama demiş ki birisi mürşide, adam sormuş yani mürit, benim gibi bir mürit sormuş. Demiş ki şeriat, tarikat, hakikat, marifet nedir? O da demiş ki 4 tane duvarın dibinde 4 adam var, git dördüne de birer tokat at. Şimdi birinciye tokat atmış, o kalkmış buna tokat atmış. İkinciye atmış, o ikincisi şöyle başını kaldırmış bakmış kim yaptı diye. Üçüncüye atmış, hiç kaldırmadan duaya devam etmiş. Dördüncüye atmış, kalkmış, elini öpmüş, başına koymuş. Şimdi demiş ki hiç anlamadım efendim. Birincisi şeriattı demiş hocası. Şeriatta kısas vardır. Sana bir şey yaptın mı o da hakkıdır yani. Sana cevap verebilmek hakkıdır. Onun için şer'e hayır diyoruz. Anlatabildim mi? Fakat tarikat ehliysen, yani biraz Allah yoluna girdiysen, evet mücadele edersin ama onu yapanın yaptıranın Allah olduğunu bilirsin. Ama tarikat ehli bir bakar yani kim girdi günah benim için diye bir bakar. Eğer hakikat ehliysen hiç bakmazsın. Yapan yaptıran Allah, ben bir hata yapmışım, birisi vasıta oldu, bana ödetti, Allah razı olsun dersin. Dördüncüsü marifet ehli, o Müslümanlara has bir özellik. Diyor ki Allah'ım sen bana bir hatamın cevabını bu adam sayesinde verdin. Ama adam benim için günaha girdi. Bari kalkayım elini öpeyim dedi. İşin hakikati bu. Anlatabiliyor. Derin düşündüğünüz zaman karşınızdaki insan size kötülük etmiyor. Sizi kurtarmak için günaha giriyor garibim bir de. Anlatabiliyor. Onun için kimseye kızamıyorsunuz. Yani bana soruyorlar bu kadar laf var aleyhinde kızıyorum. Hiç inanın kızmıyorum. Ama hani ben bir hata yapmışsam Allah'ım korusun İslam dinine laf getirecek kendimden bir hata varsa ona üzülürüm tabii. Ama onun dışında üzülmüyorum.